Eğer Allah'a muhabbetiniz varsa Habibullaha ittibâ edilecek. İttibâ edilmezse netice veriyor ki Allah'a muhabbetiniz yoktur. Muhabbetullah varsa netice verir ki Habibullah'ın sünnet-i seniyyesine ittibaı intac eder.
Efendim bir sual edebilir miyim? Efendim buradaki tabir muhabbetiniz azdır değil, muhabbetiniz yoktur diyor.
Evet tabi. Eğer Habibullah'a ittiba edilmezse netice veriyor ki muhabbetiniz yoktur. Şimdi burada e, an, yani anlaşmamız lazım gelen bazı İslami gruplarda, başlarında, öndekilerinde falan anlaşmamız lazım gelen bir husus var. En mühim bir husus. Neye sünnet seniye diyoruz, neye demiyoruz? Sünnet seniye nedir yani? Şimdi her zaman biz nur talebeleri için ne diyorduk? Sünnete ittiba. Ne yapıyor? Yandakine diyor ki sünnete ittiba. O da onun yanındakine söylüyor. O da onun yanındakine söylüyor. En sonunda havaya uçup gidiyor. Sünnet seniye ittiba nedir yani? Domates salatası mı, biber salatası mı nedir? Evvela bunda anlaşmak lazım geliyor. Efendim, Peygamber aleyhissalatu vesselamın yemesi, içmesi zaten adetti. Zaten adetti. Yani her kavmin, her toplum kendine göre bir yeme içme adeti var yani. Oturma, kalkma, giyinme adeti var. Onlar, Araplar öyle giyiniyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Arap olduğu için onlar gibi giyiniyordu. E biz de başka bir kavimiz. Bulunduğumuz yerin şartlarına göre böyle giyiniyoruz. Böyle mi demek lazım yani? Yani sünnet seniyenin ne olduğu üzerinde anlaşmaya varmak lazım geliyor. Sünnet seniye, farzlar da sünnet seniyedir. Vacipler de sünnet seniyedir. İbadete müteallik olan sünnet seniyeler de vardır. Yani nafile ibadetlerde. Bir de günlük ahvali var. Günlük halleri var. Oturması, kalkması, yatması, yemesi, içmesi, konuşması ilahir.
Bunlara ne isim vereceğiz? Bunlara ne isim vereceğiz? İşte o sarıkla ilgili birisi güzel bir çalışma yapmış. Ben koydum onu gruba. Sarık diyor, Arap kıyafeti değildir. Araplar sarık sarmazlar. Araplar işte o şeyi taylasan gibi bir şeyi kafalarına atıyorlar. Bir de egel geçiriyor üstüne. Çember, halka. Onu giyerler. Araplardaki baş kıyafeti odur. Sarık yoktur yani Araplarda. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sarık suret-i mahsusada kullanmışlardır. Ve bizimle kafirlerin arasını ayırt eden bu sarıktır emretmiş. Bunu epeyce bir kaynaklar yazıyor. Ondan sonra Mekke'ye girerken başında mübarek sarık, siyah sarık vardı. Saçı dört örgülüydü. Bu gibi şeyler tespit edilmiş. Şimdi sarık, sarığı da kabul edeceklerini zannetmiyorum da artık buna belki sükût ederler yani. Yani kerhen. Kerhen sükût eder. Ama yani yemesi, içmesi, yatması, kalkması, e, Araplar her kavim kendine göre yer, içer, yatar, kalkar. Yani Arapların hiç kullanmadığı bir şey olmalı ki Peygamber aleyhissalatü vesselam onu getirmiş olmalı ki biz ona sünnet diyek. E öyle olur mu? Öyle olur mu? O kavim içerisinde, o bulunduğu kavmi içerisinde veya insanlar içerisinde diyelim, kavimle de alakası yok. İslam beynelmilel bir dindir. İnsanlar içerisinde yemek adabı, oturmak adabı, yatmak adabı, konuşmak adabı, ilahir gezmek adabı. Bunların hepsinin en güzelini, en üstününü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yapmıştır. Ve biz bunun adına sünnet seniye diyoruz. Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bizzat yaptığı şeylere sünnet seniye diyoruz. Şimdi bu bir kısım insanların maksat nedir bilinmiyor yani. Maksat bilinmiyor. Yani maksat nedir bilmiyor. Bir ilim değil bu. Yani bunu, bunları inkar etmek, bunlara tepki göstermek, bunlar, bu, bu bir ilim değil yani. Bu bir ilim de değil, eğitim de değil, öğretim de değil, hiçbir şey değil. Bir maksat var işin içerisinde, öyle görünüyor. Yani bir maksat var. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i günlük hayatın dışına çıkarmak.
Günlük yaşayışın dışına çıkarmak. İşte o zaman da şey giyiniyor, giyiniyordu, cübbe, fistan giyiniyordu. Biz burada pantolon giyeriz. Bizim adetimiz böyle, onların adeti öyleydi. E, herkes kendi adetini yapacaksa dinin fonksiyonu nedir? Peygamberlerin fonksiyonu nedir? Yani herkes yapacaksa, e, e, peygamber çok ahlaklı bir insandı, çok dürüst bir adamdı. En kafirlerinin sözü bu. Efendim, çok dürüst bir adamdı. Bir şey vardı bizim iş yerinde, bir Muzaffer Coşkun Türk. E, ya Müslimciğim, peygamber hakikaten çok dürüst, çok ahlaklı, yüksek bir adam ya. Ya bu adam inanmıyor yani. Dine mine inandığı falan yok. Namaz mamaz hiçbir şey yok, alakası yok. Yani bunu güya takdir ediyor. Yani onunla kendisini tatmin ediyor. Peygamber çok akıllı bir adammış. İşte o Araplar ellerini yıkamazlarmış da yıkatmayı öğretmiş. Yok bilmem ne etmiş de ne etmiş. Yine, yine iğneleme var yani. Evvela bu hadis-i şerif, yani sünnet seniye meselesi üzerinde prensipte bir kabul lazım geliyor. Sonra din kabuldür. Din bir kabuldür yani. Din bir tasdiktir. Tasdik kabuldür. Yani e, mütecaviz vaziyet almaya gerek yok. Din bir kabuldür. Öyle kabul ediyor. Keyfinin kahyası değilsin ya. Din, din, din olarak İslam'da sünnet seniyeyi kabul ediyor. Hayır, böyle bir sünnet yok. Var veya yok, sana ne? Bir zaman altmış ihtilalinde şey yaptılar, biliyor musun? Bu seksende de yaptılar mı onu? altmışta yaptılar. Camilere sıra koydular. Hacı Bayram'da camiler, Hacı Bayram Camii'nde sıralı iken ben gittim Hacı Bayram'a. Yani okul sıraları var ya, okul, mektep sıraları. Aynen onun gibi. Herhalde kiliselerde de öyle. Kiliseler görmemiş. Öyle koymuşlar. İnsanlar gelip orada oturup kafasını sallayıp sallayıp gidiyorlar namaz diye. Sonra baktılar ki millet camiye gitmiyor. Camiyi terk etmeye başladı. Bu sefer o sıraları kaldırdılar. Böyle bir karış yüksekliğinde banklar koydular yere. Secde yerlerine. Niye? Secde yerlerine ayak basmasın diye. Temizlik.
Bu bankları koyanın hiçbirisi camiye girmiyordu. Hiçbirisi. Hepsi sap gibi dışarıda böyle kazık gibi dikiliyorlardı. O da cumadan cumaya. Geliyorlardı oraya. Ölüleri ölüleri var. Sap gibi dikilip gidiyorlardı. Yahu sen camiye girmiyorsun. Sap gibi dikilip şey yaptım. Sen benim camime ne karışıyorsun yani? Ben yere mi secde ederim, göğe mi secde ederim? Sana ne bundan yani? Aynen bunun gibi şimdi din namına güya din eğitimi veriyor. Yahut da insanların eksiklerini. İşte o zaman kavmin, yani o günkü kavmin yemesi, içmesi, bilmem, bunun sünnetle ne alakası var yani? Onlar da yiyip içiyordu, biz de yiyip içiyoruz. Bizim kavmimize göre peynir yeriz, onların kavmine göre bilmem ne yerler. Kasıt var yani, işin içerisinde kasıt var. Böyle olmadığını kendisi de biliyor, domuz gibi biliyor yani. Böyle olmadığını kendisi de biliyor. İşte biz ey insanlar, insanlara gönderilmiş olan o Nebi Muhterem Aleyhisselatü Vesselam'ın adet olarak değil, adet olarak değil, Nebi olarak, Resul olarak, peygamber olarak yaptığı şeylerin adına sünnet seniye diyoruz. Ve biz onlara ittiba etmekle bir hayır, bir fazilet kazanmış olarak kabul ediyoruz kendimizi. Bu bir kabuldür. Bu bir kabuldür. Şimdi yine Ramazan yaklaştı. Bak yine horoz keselim kurbanlık olarak, tavuk doğurtalım kurbanlık olarak, yumurta ne edelim bilmem ne yapalım diye. Yine ortalık. O bir tane şey var, herif var maalesef Elazığlı. Meşhur bir hoca, şeyde Diyanet Reisliği de yaptı galiba. Şimdi söylemek istemiyorum. Şeyde e, Ali İmran yüz altmış iki idi zannediyorum. Ya Bakara ya Ali İmran yüz altmış ikinci ayet. İşte orada e, Sabiinlerden falan bahsediyor. Efendim diyor ki herkes, her din mensubu kendi dininin gereğini yaparsa o ehli saadet olur. O ayete dayanıyor güya. Her din sahibi kendi dininin gereğini yaparsa ehli saadet olur. Yani dinlerin temel mantığına ters ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin tebligatına yüzde yüz zıt kasıtlı bir inanç, bir şey. Ya maalesef bunu neşrediyorlar ve inananlar da oluyor tabii. İnananlar da oluyor. E sen inanmıyorsun, bir şey demiyoruz ama niye Müslümanın diniyle uğraşıyorsun yani? Bunda ne kazancın var senin?
Bunda senin ne kazancın var? Hulasa bu sünnet-i seniye meselesinde yani bizim Risale-i Nur camisi, camiası da dahil Türkiye'de ciddi bir prensip anlaşmasına varmak lazım geliyor. Nedir? Sünnet olan nedir yani? Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yemesi, içmesi, yatması, kalkması, konuşması, gitmesi, gelmesi hadisat-ı adiyedense mahalli bir mesele ise Peygamberin fonksiyonu nedir? Neye gelmiş? Yani ne iş yapıyor? Neye gelmiş? E biz ona fonksiyon yüklemek için, ona kıymet kazandırmak için sünnet seniye demiyoruz. Onun sünnet-i seniyesine ittiba ederek şeref kazanmak istiyoruz. Benim bu konuşmamın arkası oraya gider. Yani peygamberin peygambere işte yaptığı şeylerin çok kıymetli olduğunu kabul ederek ona kıymet vermek. Öyle değil. Biz onun yaptıklarının ne kadarını yapabilirsek o kadar kendimize adam biliriz ve İslam dinindeki kıymetimiz de o kadardır. Esas mesele Avrupa'yı bir hayata alışmış. Avrupa'yı bir kıyafet içerisinde rahat ediyor. Ve dikkat ediniz, dikkat edelim. Bu gibi insanların muhalefeti, isyanı da daima idareye olur. Rejime dönük hiçbir şeyleri olmaz bunların. Bunlar rejime dönük isyan etmezler. Rejime dönük faaliyet, hareket içerisine giremezler. Girmezler de ve giremezler de. Çünkü orası tehlikeli. Orası tehlikeli. Şimdi baştaki hükümeti tenkit etmek kolay. Siz niye böyle yapıyorsunuz? İşte Fransa'ya baş kaldıracaksınız. Şöyle beyanat verdiniz, bu yanlıştır. Uçağı niye düşürdün? Ona uçak düştükten sonra da uçak düşürmek senin mi işindi falan. Kıvır dur. Kolay iş. Bedava. Bedavacılık yani bedava bir şan, şöhret, laf, güzaf. Baba yiğitsen olması lazım gelen şeyi yap. O da nedir? Rejimle uğraş. Rejimle uğraş. Yazı inkılabıyla uğraş. Harf inkılabıyla uğraş. Kıyafet inkılabıyla uğraş. Tekkeler, zaviyeler kapatılmış, onunla uğraş. Kanun yerinde duruyor. Aczmendi'nin çıkışı, ortalığı sallandırması, sarsması, bilmem neyle bir gevşeklik geldi ama hepsinin kanunu yerinde duruyor da kanunlara hiç dokunulmamış. Bugünkü idare Allah'ın izniyle olmayacak, artık bundan sonra olmayacak ama yani olduğunu kabul etsen, bir yanlış adam gelse harfi harfine bütün kanunları tatbik eder.
Halk Partisi zamanında kadının başındaki çarşafı nasıl yırttılarsa bugün de yırtabilirler. Kanun duruyor yerinde. Erkeksen babayı gitsen ha bununla uğraş ha. Ha bununla uğraş. Müslümanın efendim yürüyüşünü peygambere benzetiyor. Bunun ne sevabı varmış? Peygamber bir şekilde yürüyor işte. İşte biz o bir şekilde yürümesinin adına sünnet seniye diyoruz. Bir şekilde yemesinin adı sünnet seniyedir. Uyuması sünnet seniyedir. Adab-ı seniyeleri Peygamber Efendimiz. Ha yapmıyorum. İslam'da bu şeydir, kaidedir. Yani yapmıyorsun. Sen bilirsin, buna bir günah yok. Sünnet-i seniyeyi yapmamaktan dolayı kimseye bir günah yok, bir azap yok. Ama yaptığın zaman sevabı çok büyük. Yaptığın zaman sevabı çok büyük. Sünnet-i seniyenin hükmü budur şer'i. Şer'i hükmü budur. Hulasa yani ne sünnettir ne değildir. Bunun prensibine varmak lazım geliyor. Buna prensip olarak var. Bunun tespiti lazım geliyor. Ve en birincisi de maalesef bu dersleri vermekle mükellef olan Risale-i Nur Camiası. Maalesef. Maalesef Risale-i Nur Camiası'na bunu anlatmak lazım geliyor. Çünkü bunlar vazifelendirilmiş, Kur'an hesabına vazifeli bir cemaattır. Sünnet-i peygamberi, ahlak-ı peygamberi, farzı, vacibi, sünneti, helali, haramı cemiyet içerisinde ikame etmekle, yapmakla, göstermekle mükellef olan bir cemaattır. Vazifeliliği var. E bunlar yatınca elbette öbürü de yatıyor yani. Evet.
Aynen böyle de şu ayet-i kerime der ki, eğer Allah'a muhabbetiniz varsa Habibullaha ittibâ edilecek.
Yani.
İttibâ edilmezse netice veriyor ki Allah'a muhabbetiniz yok.
Hı. Şimdi muhabbet meselesine geçti. Yani e, namaz kılıyor. Farzdan düşer. Namazda sıkıntı yok. Yani kılıyorsa farzdan düşer. Yani şeylerine bozmayacak ahvaline dikkat ederek namaz kıldı mı zimmetten düşer. Bir de var ki ısmarlama bir şey yapıyor. Yani gındırlama bir şey yapıyor. İşte kalkıyor pijamasıyla orada iki rekat kılıyor ve yatıyor. Allah kabul etsin. Tamamdır, namaz tamamdır. Ama bir de severek yapmak var, ha, severek. Yani yani Allah'ını severek, Allah'ı severek ona bir ibadette bulunmak var.
Kadere teslim oluyor. Kadere rıza. E kadere rıza etmesen ne yapacaksın ki zaten? Ama razıyız diyoruz. Tamam, razıyız. Bir de Allah'tan razı olmak lazım geliyor. Allah'ım ben senden razıyım. Sana şükürler olsun. Sen bunu bana verdin. Mutlaka benim hayrım vardır bu meselede. Ben senden razıyım. Allah'ı severek kadere razı olmak. Bir de bu var. Bir de bu var. Babasına türlü yanlışlar yapmış. Baba hakkın helal et. Babası diyor ki oğlum hakkım sana helal olsun. Helal olsun da kalp rahatsız. Kalp rahatsız. Yaptıklarından dolayı kalp rahatsız. İşte mesele onun kalbinin sevgisini, muhabbetini almaktır. Allah razı olsun der, hakkını helal eder ama o esas muhabbete dayalı evlatlık vazifesini yapmadığından o kırgınlığı ortadan kaldıramaz. O ayrı bir şey. Kadere razı olursun fakat severek razı olma var. Bir de başımıza geliyor zaten. Yani kurtuluş yok. Razıyız. Kadere razıyız. Amentü billah. Peki. Kadere razıyız. Bir de severek. Allah'ım sen ne güzelsin, ne kadar hoşsun. Ne kadar güzel yaparsın. Her şeyin güzel. Sana şükürler olsun. Severek. Esas Allah'tan razı olmak, kadere inanmanın esası budur. Yoksa zaten başın geliyor. İnanmasan ne yapacaksın yani? Elinden ne gelir?